Bak bak elinde bak amcana. Bak bak bak.
Gibi. İçine hamur atıyorlar taşmasın diye. Hamur mu?
Sağ ol, sağ ol. Hadi ana öpüyorum görüşürüz.
Bu turunç ekşisi mi?
Evet. Bu şekere, kolesterola en doğal eşki. Akdeniz bölgesinin Adana, Çukurova'nın.
Abi ben sana da soydurayım mı? Portakal. Değil mi? Evet.
Zevkli mi bunları asmak?
Evet. Abi biraz zor ya.
Nasıl?
Güzel.
Güzel. Yorucu mu?
Zevkli. Yani yorucu ama para çok kazanmak için çok iyi.
<laughs> Ne kadar kazanıyorsun?
Mesela ne kadar kazanıyorum? 30.
Günlük.
Evet.
Devam. Ayza, sloganımız ne? Devam.
Günde kaç kilo soyulabiliyorsunuz?
Vallahi uğraşırsan 500 kilo da soya, 100 kilo da soya, soymana bağlı. Biz de bunu böyle değerlendiriyoruz. Bu turunç, portakalın bilmeyenler için ilke yani bu eşkisi oluyor. Bunun başka bir şeysi olmaz. Biraz tatlısı olur, kabuğuyla tatlısını yaparlar.
Turunç, limon, portakal kabuğu kurutuyorsunuz.
Evet. 10 kilodan 1 kilo kabuk çıkıyor. Zahmeti de zor, toplanıyor. Başına kalacağına, başına da kaldı mı ağaçlara zarar veriyor. Dibine döküldüğü için. Suyundan da eşki yapıyor. Ben Adana Kozan Turunçlu köyünden Ahmet Yeğenoğlu, köy sakinlerinden.
Evet.
Köyün 130 hane. 130 hanenin 100 hanesi soyuyor. Bahçelerdeki turunç portakallar araya gitmesin diye. Limonlar birinci kesim oldu, ikinci kesim oldu, üçüncü kesim kaldı, kabardı. Havaların sıcak gitmesinden dolayı. Mecbur soymak zorundayız.
Peki ne kadar, neleri soyuyorsunuz? Hangi ürünler toplanıp da soyuluyor?
Şu anda limonla turunç soyuluyor. Turunçtan da eşki yapılıyor. Kabuğundan da tatlı da yapabiliyorlar. Eşki, daha çok eşki yapılıyor.
Portakal,
Portakal bundan sonra.
limon.
Limon da soyuluyor.
Peki nedir bunların fiyatı? Ne, soyulup ne yapılıyor? Çamaşır gibi her yere asmışsınız.
Şu anda yani kilosu 20 liradan 25 arası gidiyor. 10 kilodan 1 kilo oluyor. Ona göre 100 kilodan <laughs> 10 kilo, 15 kilo kabuk çıkar.
Peki nerelere gidiyor? Nereye satıyorsunuz bunu?
Biz köye gelen toplancılara satıyor. Onlar da artık Ege bölgesine gidiyor. Orada işleniyormuş. Kozan'dan işlenme olayı yok.
Nerede işleniyor? İlaç, aroma hangi sanayide kullanılıyor?
Hepsinde kullanılıyor. Kozmetik ürünlerde Avrupa'ya da gittiğini biliyoruz. Bu arada kullanılıyor hepsi.
Bereketli olsun. Günlük ne kadar soyuyorsunuz peki?
Günlük 300 kilo, 400 kilo soyuluyor.
Kaç kişi?
3 kişi, 2 kişi, 1 kişi.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.